Bismillahirrahmanirrahim. Demek ki bina-il kelami biz bedel yapıyoruz. O umurun şetta yani. Ee, efendim yani e, min vücuhun şetta. Efendim, e, onun bedeli bina-il kelami ala ismil işareti li ta'lili ma'al icazi ve tekririhi yani. Onun tekrarı Ulaike ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Bak. Ulaike tekrar oluyor. Ve tarifil haberi, haberin tarifi. Efendim e, tabii ki el müflihun yani. Ondan sonra e, ve tevsitil fasli yani aha, e, yani bir de fasileyi araya o yani faslı yani araya ve ulaike humul müflihun hum yani faslı araya koyması konması işte efendim ve tergibi bize tergib fi iktifai eserihim yani ittibai eserihim yani onların izini takip etmeye tergib ediyor. Çünkü onları mete ediyor yani tabi. Aa, yani şimdi burada biz binayı okuyoruz. Yani binayı da o zaman efendim bir e, müptedanın haberi oluyor. Ama binayı bedel oluyor. Ve tekririhi o da onun üzerine maruf, matuftur. Bunları yani merfu da okuyabilirsin. Ondan sonra efendim mecrur da mecrur yaparsan bedel oluyor. Merfu yaparsan haber oluyor. Müptedanın haberi oluyor yani. Mesela onlardan yani e, mesela ahaduha binaul kelam mesela. Saniha tekriruhu mesela. Öyle yani. Ondan sonra yani, e, binail kelami ve tekririhi ve tarifil haberi ve tevsitil fasli bunları da mecruru okuyorsun yani bedel yapıyorsun. O min umurin şetta yani. Min, min vücuhin şetta yani. Efendim aha işte o vecihlerin bedeli yani. Efendim o tergibi fi iktifa, iktifa tabi olmak yani eserihim izlerini yani efendim takip etmek. Çünkü onları meth ediyor yani. O zaman demek ki hem kamildir hem mükemmeldir demek ki insanları kemala da erdiriyor yani. Fakat teşebbese yani temesseke, temessük etmişler. Buna yani yapışmışlar. Bihi buna efendim el vailiye yani vailiye yani. Efendim bunlar mesela Mu'tezile demektir. Buna teşebbüs etmişse fi huludil fusaki demiş. Yani ancak bunlar demek ki yani fasık insanlar efendim min ehlil kıbleti, kıble ehlinden efendim fasık insanlar da demek ki ebedi cehennemde kalacaklarına dair bu efendim şeye yani delil getirmişler bu efendim ayete yani.
Ancak bunlar yani. Ama e, tabi e, verudde yani reddedilmiştir. Biennel murade bil müflihin yani gaye mesela o müflihin el kamilune fil felahi. Yani kurtuluşta kamil manada kurtulanlar demektir yani. E, ve yelzemuhu demek ki buna ne gerekiyor? Ademu kemalil felahi limen leyse ala sıfatihim. Onların sıfatı üzerinde olmayanlar demek ki tam yani kurtuluşları yoktur demektir yani. Kamil manada kurtuluşları yoktur. La ademul felahi lehu re'sen yani. Yani aslan yani onlar için mesela efendim şey yoktur demek değildir yani. Efendim aslan yani demek ki efendim e, bu aslan e, re'sen esasen mensubur bi nezl hafidi yani yani bir re'sihi demektir yani. Yani la ademuhu bi re'sihi yani bi cümletihi tamamen tamamıyla yani onlar için yani kurtuluş yoktur demek değildir demek ki yani. Efendim ha. İşte bu, bu re'sen geliyor yani demek ki yani insanın başı mesela yoksa efendim bir canlının başı yoksa o yok demektir yani. Tamamı yok demektir. Onun için yani demek ki re'sen geliyor yani bir re'sihi demek. Bir re'si yani bir cümletihi. Tamamıyla yani felah yoktur demek değildir demek istiyor, istiyor yani.